Neden yaptın bunu? Beni cezalandırmaya mı çalışıyorsun?
Hayır. Neden cezalandıracakmışım?
Alper, seni anlamaya çalışıyorum. Önce benden ayrılmak istediğini söylüyorsun. Sonra kaçalım, evlenelim diyorsun. Şimdi de gözümün içine baka baka Dilara'ya evlenme teklif ediyorsun.
Evet ettim. Neyi anlamıyorsun?
Sen ciddi misin?
Gerçekler bunlar Nehir. Aslında ben her zaman Dilara'yı sevdim. Ama bunu ona söylemeye bir türlü cesaret edemedim. Buna daha fazla katlanamazdım. Seni de daha fazla üzmek istemedim. Ne olacaksa olsun diye düşünüp itiraf ettim. Kendin de biliyorsun zaten. Biz bambaşka dünyaların insanıyız. Artık hayatımı yavaş yavaş rayına oturtmam gerekiyor Nehir. Bunu da bana uygun, eğitim seviyeme uygun biriyle yapabilirim. Tamam, seni de çok sevdim ama bir yere kadar. Artık bizim zamanımız doldu.
Seni tanıyamıyorum. Bu sen değilsin. Daha fazla saçmalıklarını dinlemek istemiyorum. Bir daha asla karşına çıkmayacağım Alper. Asla.
Eski bir hikayede yazılmamış parçanın tortusu şimdiki hayatımda kayıp giden zamanın korkusu. Aklımda anılar var, hiç bitmez rüyalar, eksik söylersem korkarlar. Hissettiğim her zerresi, nefesimin sebebi, kokusu Mayıs çiçeklerinde gizli. Aramıyorum ne kış ne de yaz, baharımı almayın elimden biraz. Gidemiyorum, ah sebeplerim az. Baharıma kıymayın, içim zaten ayaz, hep ayaz.
Feryal Hanım, beni çok kırdınız. Bu büyük acımı yalanlarınızla deştiniz. Masum bir kızı da yalanlarınıza ortak ettiniz. Sizinle konuşmak bile istemiyorum. Nehir benim kızım değil.